Herkese merhaba. Bugün oldukça hassas ama bir o kadar da önemli bir konuyu, evlilikteki bir inanç sınavını konuşacağız. Hani o dünyevi arzularla manevi teslimiyetin karşı karşıya geldiği anlar var ya, işte o anları anlamaya çalışacağız. Ve işte o can alıcı soru. Eşinizden mutsuzsunuz ama bir şekilde o evlilikten gitmiyorsunuz, gidemiyorsunuz. Bu pek çoğumuzun belki de içten içe yaşadığı ama dile getiremediği bir durum. Ve bugünkü sohbetimizin tam da merkezinde bu var.
Evet, bir evlilikte mutsuz olup da kalmaya devam etmek, bu gerçekten insanı içten içe kemiren çok zorlu bir yol ayrımı. Dışarıdan bakınca her şey yolunda gibi görünebilir ama içeride kalbinizde fırtınalar kopar.
Peki nedir insanı bu durumda tutan o görünmez bağlar? Bazen el alem ne der diye düşündüren toplumsal baskıdır. Bazen maddi çıkarlar, bazen çocuklar için katlanma durumu ya da o içimizdeki bir türlü sönmeyen belki bir gün her şey düzelir umudu. Ama işte tam da bu noktada mesele basit bir ilişki sorunundan çok daha derin bir yere gidiyor. Bu ikilem aslında bizim dünyevi beklentilerimizde samimi inancımızın birbiriyle çarpıştığı bir alan. Yani gerçek bir iman sınavı.
Gelin bu içsel çatışmayı daha iyi anlamak için manevi bir rehbere, Kur'an'a kulak verelim. Nur suresindeki bazı ayetler yaşadığımız bu duruma adeta bir ayna tutuyor. Gerçekten çok şaşıracaksınız.
Bakın ayet ne kadar çarpıcı bir durumu anlatıyor. İnandığını söyleyen insanlar var ama iş Allah'ın hükmüne uymaya gelince, yani iş zora binince bir anda sırtlarını dönüyorlar. İnanç dilde kalıyor, eyleme bir türlü geçemiyor. İşte bu, yüzeysel bir imanın ilk ve en net işareti. İnanç var gibi görünüyor ama zor bir karar anında davranışlarımıza hiç etki etmiyor. Hayatımızın merkezinde değil de sanki bir kenarda süs gibi duruyor. Ve hikaye daha da ilginçleşiyor. Eğer verilecek hüküm kendi işlerine geliyorsa, kendi çıkarlarına uygunsa o zaman hemen koşa koşa geliyorlar. Bu ne demek? Bu imanın bir pazarlık aracına dönüştüğü, tamamen şartlı bir itaat demek. İşte ikinci bariz işaret de bu. Tamamen menfaat odaklı bir yaklaşım. Terazi ne zaman kendi dünyevi çıkarlarından yana ağır basarsa ancak o zaman Allah'ın iradesi kabul ediliyor. Bu samimi bir teslimiyet değil, resmen bir çıkar ilişkisi. Şimdi Kur'an bu davranışın kökenine iniyor ve hepimize çok derin bir soru soruyor. Mesele sadece davranış değil, kalbin durumu. Diyor ki, acaba kalplerinde bir hastalık mı var, yoksa şüpheye mi düştüler? Odak tamamen kişinin içine, kalbine dönüyor.
İşte ayette bahsedilen o hastalık tam olarak bu. Şüphe, kibir ve bencillik. Kalbi bir virüs gibi saran bu manevi rahatsızlıklar, insanın Allah'a tüm samimiyetiyle teslim olmasının önündeki en büyük engeller.
Ve tüm bu sorgulamaların ardından Kur'an'ın vardığı sonuç çok net, çok keskin. Hayır, onlar zalimlerin ta kendileridir. Peki bu ne demek? Oldukça ağır bir ifade değil mi?
Buradaki zulüm kelimesi bir başkasına eziyet etmekten çok daha derin bir anlama sahip. Bu bağlamda zulüm, kişinin kendi nefsini, kendi arzularını ilahi iradenin önüne koyması demek. Bu, en başta kişinin kendi ruhuna, kendi maneviyatına yaptığı bir haksızlık aslında.
Peki tamam, bütün bu ayetlerin mutsuz bir evlilikle ne alakası var? İşte şimdi her şey birbirine bağlanacak. Gelin bu iki farklı inanç türünün, yani samimi imanın ve yüzeysel imanın bir evliliğin içinde nasıl göründüğüne bakalım.
İşte tablo ortada. İki farklı dünya. Sol tarafta evliliği Allah'tan bir emanet olarak gören, sabır gösteren ve huzur arayan samimi bir kalp var. Sağ tarafta ise sürekli şikayet eden, eşinde kusur arayan, isteksizce ve kendi çıkarları için hareket eden yüzeysel bir bakış.
İşte bu karşılaştırma bize çok net bir şey gösteriyor. Evlilik sandığımız gibi sadece romantik, duygusal bir bağ değil. Aynı zamanda inancımızın, karakterimizin her gün ama her gün test edildiği bir sınav alanı. Çünkü İslam'a göre evlilik iki insan arasındaki sıradan bir anlaşma değil. O, Allah'ın adıyla yapılmış kutsal bir sözleşme, kutsal bir ahit. Bu bakış açısı ilişkiye bambaşka bir ciddiyet, bambaşka bir sorumluluk yüklüyor.
Bu sorumluluğu anlatan en zarif, en güçlü metaforlardan biri de bu ayette gizli. Eşler birbirleri için birer elbise gibidir. Ne kadar güzel bir benzetme değil mi?
Bir düşünelim, elbise ne işe yarar? Bizi dış etkenlerden korur, kusurlarımızı örter, bize bir saygınlık ve güzellik katar. İşte eşlerin birbirlerine karşı görevi de tam olarak bu. Birbirlerinin hatalarını başkalarına karşı örtmek, birbirlerini koruyup kollamak.
İşte tüm anlattıklarımız bu noktada birleşiyor. Belki de o mutsuz olduğunuz eşiniz aslında sizin için bir imtihandır. Tıpkı bir hastalıkla, maddi bir zorlukla veya bir kayba sınanmak gibi. Belki de Allah eşiniz aracılığıyla sizin sabrınızı, karakterinizi ve teslimiyetinizi sınıyordur.
Eğer durum buysa, yani bu bir sınavsa, o zaman önümüzdeki gerçek seçim nedir? Şimdi işin en can alıcı noktasına, vermemiz gereken o nihai karara geliyoruz. Şunu aklımızdan hiç çıkarmayalım. Gerçek inanç, her şey güllük gülistanlıkken değil, işler ters gittiğinde, fırtına çıktığında belli olur. Güneşli havada herkes iyi bir kaptandır. Mesele, o gemiyi fırtınada terk edip etmediğimizdir.
Dolayısıyla karşımızda iki yol var. Birincisi olgunluk yolu. Sabırla, duayla bu durumu yönetip Allah'ın rızasını aramak. İkincisi ise zulüm yolu. Kırgınlık ve öfke içinde kalarak hem kendimize hem de karşımızdakine haksızlık etmek. Burada pasif kalmak bir seçenek değil, her an aktif bir seçim yapıyoruz.
Ve bu derin sohbeti belki de hepimizin kendi kalbine dönüp sorması gereken o en temel soruyla bitirelim. Ben şu an bu durumda kendi nefsimin, kendi arzularımın peşinden mi gidiyorum, yoksa Allah'ın takdirine mi teslim olmaya çalışıyorum? Bu cevabını yalnızca kendimizin bulabileceği çok önemli bir iç hesaplaşma davetidir.